Ana sayfadan konuşma metni aracını seçiyoruz. Ünvan kısmına konuşmacı ünvanı giriyor ve metnin üslubunu belirliyoruz. Onlarca farklı hazır üslup ile metin oluşturabilir veya herhangi bir metne benzer üslup tanımlayabilirsiniz. Üslup tanımlamak için ilgili videoyu izleyin. Biz bu konuşma metnimiz için resmi bir üslup belirledik. Hedef kitle kısmına dinleyicilerimizi genel hatlarıyla tarif eden birkaç cümle giriyoruz. Konu kısmına metnimizin konusunu genel hatlarıyla giriyoruz ve konuşma yapılacak yeri belirtiyoruz. Üretkenlik, içerik kalitesi ve varyasyon sayısıyla alakalı kısım için ilgili videoyu izleyin. İçerik üret butonuna tıklıyoruz ve saniyeler içerisinde konuşma metnimiz hazır.